Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Kutsal kitabı çalışmak için her gün buluştuğumuzdan dolayı şimdi bir aile olduk. Dört yıldır bin altmış dört bölümde buluştuk. Bölümlerimize İncil'i ele alarak başladık her zaman. Eski Ahit kitaplarının çoğunu ve Yeni Ahit kitaplarının çoğunu inceledik. İncil'e giriş olarak on bölümle başladık. Bu bölümler İncil'in esinlenmesi, İncil'in güvenilirliği, İncil'i nasıl incelemeli ve ondan neler öğrenebilirim üzerineydi. Eski Ahit'in kitaplarını yaratılıştan incelemeye başladık ve Yoel kitabına geldik. Ayrıca Matta'dan Yeni Ahit kitaplarını incelemeye başladık ve birinci Petrus'un mektubuna geldik. Bu kitapları birlikte ve dört yıl boyunca inceleyerek çok şey öğrendik ve İncil'i anladık. Birçok izleyici bize program sayesinde İncil'i ilk kez anlayabildiklerini söyleyen mesajlar gönderiyor. Birçok insan cesaretlendirildi ve manevi yaşamları inşa edildi. Tanrı'nın lütfuyla bugünün bölümünde bin altmış beş numaralı bölümde sadece yeni bir kitaba değil, beşinci olan yeni bir sezona da başlayacağız. Ve İncil'in tüm kitaplarını beş yıl boyunca incelemeyi bitirmiş olacağız. Amos'un kitabı olan Küçük Peygamber'in bir kitabını incelemeye başlayacağız şimdi. Ama önce stüdyodaki değerli konuğum Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Yusuf kardeş hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tanrı sizi korusun.
Rab sizi korusun.
Değerli izleyiciler ve stüdyodaki değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Yusuf kardeş, bu kitabı incelemeye başlamadan önce Kutsal Yazılar programımızdaki Kutsal Kitap incelemesinde bu yeni sezon hakkında yorum yapmanızı istiyorum sizden. Önceki bölümleri ve önceki yılları nasıl buluyorsunuz? Gelecek bölümler nasıl olacak?
Yani insanlara verdiği en büyük armağan için Rab'be şükrederiz. Kutsal Kitap. Kutsal Kitabın kutsamasını sadece başınızın üstünde tutarak, kabusları geri çevirerek ve size bol bereket getirerek deneyimlemiyorsunuz. Kutsal Kitabın gerçek değeri onu okumak ve anlamaktır.
Eğer kutsal kitabı okumazsak ya da onu okursak ama onu anlamazsak, o zaman kutsal kitap hiçbir değer taşımaz. Bu yüzden bize kutsal kitabı çalışma ve anlama şansı veren bu bölümlerden dolayı Rab'be çok minnettarız.
Yusuf kardeş, bölümümüzün başında da belirttiğiniz gibi bugün eski ahitteki küçük peygamberlerin kitaplarından biri olan Amos'un kitabını inceleyeceğiz. Diğer peygamberlik kitapları hakkında diğer bölümlerde söylediklerimizi gözden geçirelim. Peygamberlikleri nasıl anlayabiliriz? Kutsal kitapta peygamberliğin önemi nedir?
Aslında Elçi Petrus'un dediği gibi kutsal kitabı ayıran şey, ikinci mektubunun birinci bölümünde ve peygamberlik sözüne sahibiz. Kutsal kitaba peygamberlik sözü denir. Kutsal kitabın on bin peygamberliği olduğu kadar çok peygamberlik içeren bir kitap yoktur. Bu büyük kitapta İncil, kehanetler parçalara ayrılır. Bazıları tam olarak yerine getirildi. Bu da İncil'in güvenilirliğini ve inananların gözündeki değerini vurguladı. Kehanetlerin diğer kısmı gelecekte gerçekleşecektir. Bu peygamberlikler Tanrı'nın bize verdiği yol haritasıdır. Aynen Tanrı'nın bir zamanlar İbrahim'e söylediği gibi yapmak üzere olduğum şeyi İbrahim'den gizleyeyim mi? Tanrı İbrahim'e ne yapmak üzere olduğunu söylemek istedi. Biz değersizken bizi seven Tanrı lütfuyla bize gelecekten bahseder. Ve o diyor ki, senin üzerinde parlayacağım. Size dünya ile ne yapmak istediğimin bir haritasını vereceğim. Böylece bize peygamberlik kitapları verdi. Dört büyük peygamber, on iki peygambere ek olarak küçük peygamberler olarak adlandırıldı.
Kutsal kitaptaki peygamberlik, kutsal kitabın Tanrı'nın tam sözü olduğunu kanıtlayan ilahi bir damgadır.
Kesinlikle.
Geçmişi açıklamakla kalmaz, aynı zamanda neyin gelmekte olduğunu anlamamızın yolunu açar.
Doğru.
Herhangi bir peygamberlik kitabını anlayabilmemiz için peygamberliğin genel kurallarını nasıl anlayabiliriz?
Yani bu önemli kurallardan biri, peygamberlik sözünün bir bütün olarak tek bir birim olması. Çünkü hiçbir peygamberlik insanın iradesiyle üretilmedi ama insanlar kutsal ruh tarafından taşındıkları gibi Tanrı'dan konuştular. Peygamberlikler ayrı ayrı yorumlanmamalıdır. Herhangi bir özel peygamberliği genel olarak peygamberliğin ışığında anlamalıyız. İkinci nokta, kilisenin bir sır olduğu için peygamberlikte var olmadığıdır. Peygamberlik dünyaya odaklanıyordu. Bu yüzden kilisenin Mesih'in bedeni olarak eski ahitte yeri yoktu.
Mesih'in bedeni olarak kilise.
Bu nedenle peygamberlikte olan her şey bizimle ilgili değildir. Yine de hepsi bizim içindir. Birçok şey bizimle ilgili değil ama onlardan öğreniyoruz.
Tamam.
Peygamberlikten Tanrı'nın özelliklerini, halkına olan sevgisini ve diğer birçok şeyi öğreniriz.
Bunlar, e, bunlar peygamberliği anlamak için temel ilkeler.
Tabii ki peygamberliğin yakında kısmi bir gerçekleşmeye ve gelecekte tam bir tamamlanmaya sahip olabileceğini de unutmamalıyız.
Evet.
Tamam.
Bazen aynı peygamberlikte meydana gelen tarihsel boşluğu vurgulamak için Mesih'in ilk gelişinden bahsedilir ve Mesih'in ikinci gelişinden bahsederek hemen takip edilir. Bu iki olay arasındaki süre ise bildiğimiz gibi iki bin yıl olarak geçmektedir.
Önceki bölümlerden birinde bunu iki dağın tepesine benzettiniz. İki dağın tepelerini sanki çok yakınlarmış gibi uzaktan görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Aralarında derin bir vadi var oysa.
Kesinlikle.
Ayıran çağ demek.
Doğru.
Tamam, teşekkür ediyorum. Eski Ahit'teki küçük peygamberlerden biri olan Amos'un kitabını incelemeye başladık. Bize bu kitabın, Amos'un kitabının doğası hakkında bir fikir verin. Sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ee, buna Amos kitabı veya Peygamber Amos denir. Amos'a ünvan verildi. Kitabın başlangıcında bir depremden bahsettiği gibi. Depremin peygamberi. Bu olay Tanrı'nın o ulusa yankılanan bir sesiydi. Bu yoldan çıktı ve Rab'den uzaklaştı. Amos, Yahuda'nın güney krallığındayken Tanrı onu Kuzey Krallığındaki Beytel'e göndermişti. Süleyman'ın ölümünden sonra krallığın ikiye bölündüğünü biliyoruz. Kuzeydeki İsrail Krallığı ve de güneydeki Yahuda Krallığı. Kuzey Krallığı on kabileden oluşuyordu. Bu on kabile krallıktan ayrıldıktan sonra İsrail'i günah sokan Nebat'ın oğlu Yerovoam'ın önderliğinde yoldan çıktılar. İki altın buzağı yaptı. Biri güneyde Beytel'de, diğeri ise en kuzeydeki Dan'da. Halkın Yeruşalim'e gitmesine gerek olmadığını iddia etti ve tabii ki bu, bu siyasi nedenlerden gerçekleşmiş bir olaydı.
Yeruşalim Güney Krallığı'nda bulunuyordu.
Evet, Süleyman tarafından yaptırılan büyük tapınağa sahipti.
Tamam.
Yine de ne yazık ki Süleyman konumunu önemsediği kadar Tanrı'ya ibadet etme zahmetine girmemiştir. Tanrı ona eğer Tanrı'yı dinler ve emirlerine itaat ederse Tanrı'nın tahtını kuracağını söylemiş olmasına rağmen ama ne yazık ki Tanrı'ya güvenmek yerine kendi hasta zihnine bağımlıydı. On kabilenin esaret altına girmesi gerekinceye kadar süren bir putperest ibadeti başlattı.
Peki o zaman Amos kitabının doğası yargısal bir kitap olması.
Evet.
İsrail Krallığı'nın kötülüğüne karşı Kuzey Krallığı.
Evet.
Amos'tan biraz daha fazla bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki Amos, kutsal kitabı seven ve kehanetten hoşlananlar dışında İncil'deki ünlü ya da bilinen karakterlerden biri değildir. Aslında tüm izleyicileri e, böyle olmaya teşvik ediyorum. Amos duyduğumuz gibi Yeruşalim'in güneydoğusunda yaklaşık yirmi kilometre uzakta küçük bir köy olan Tekoa'dan, Yahuda'nın çorak çölüne yakın, hayatı çok basitti. Hatta bir peygamber ya da bir peygamberin oğlu değil, Sadece bir koyun çobanı ve çınar inciri çiftçisi olduğunu söylemekten utanmıyordu. Rab onu gidip halkına İsrail'i peygamberlik etmeye çağırdı. Bu bize Tanrı'nın otoritesini gösterir. Kimi isterse, ne zaman isterse egemen Tanrı'nın planladığı göreve çağırır. Evet, sadık bir kul, görevlendirildiği görev konusunda her zaman ve mutlaka Tanrı'ya itaatkar olmalıdır. Bu onun asli görevidir.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız. O Tanrı'nın bir adamıdır. Bu ifadeyi duyduğumuz zaman ne düşünürüz? Bir papaz, bir pastor veya hatta müjdeci veya Tanrı sözünün vaizleri olsun, tam zamanlı hizmette olanlar hakkında odur. Yine de Amos kitabı aracılığıyla bu adamın Tanrı'nın adamı kavramına yepyeni bir boyut kazandırdığını öğreniyoruz. Amos gerçekten Tanrı'nın bir adamıydı. Ne peygamber ne de peygamberin oğlu olmasına rağmen hayatını Rab'be hizmet etmeye adadı. Bir çoban ve çınar inciri çiftçisiydi. Günlük hayatını kazanmak için çalışmaya devam edebilirdi. Ancak Amos Rab'be adanmış ve kutsal kaldığından emin oldu. Tanrı'yla sürekli bir ilişki içindeydi. Böylece Rab ona İsrail halkı için bir mesaj ilettirmeyi seçti. Amos gerçekten Tanrı'nın bir adamı olduğunu kanıtlayarak Rab'be itaat etti.
Rabbin uygar insanlara veya büyük bir halka bir mesaj iletmek için çoban ve çınar inciri çiftçisi olarak çalışan Amos gibi basit bir kişiyi kullanması garip görünüyor. Nasıl böyle olabilir?
Bu çok önemli bir soru. Buyurun devam edin.
Aslında bu Tanrı'nın nihai egemenliğidir. Tanrı, kendisini görevlendirdiği görevde dilediği kişiyi kullanır ama başta Tanrı tarafından kullanılanların hepsinin basit ya da naif olmadığını belirtmek isterim. Örneğin Musa'ya Mısırlıların tüm bilgeliği öğretildi. Yine Süleyman her çağın ve zamanın en bilge adamıydı. Elçi Paulus Hristiyanlığın büyük filozofuydu. Fakat insanlar kendi bilgeliklerinin onları donatabileceğini ve hizmet için hazırlayabileceğini düşünmesinler diye Tanrı bazen basit insanları kullanır.
Örneğin Elçi Petrus bir balıkçıydı ve Amos bir çobandı ve çınar inciri çiftçisiydi. Üstün gücün bize değil, Tanrı'ya ait olduğunu göstermek.
Tanrı tarafından kullanılan herhangi bir kabın kendi benliğinde basit olsa bile Rab tarafından şekillendirildiğini unutmamalıyız.
Doğru, evet.
Tanrı her insana görevini yerine getirmesi için gerekli becerileri bahşeder.
Doğru.
Sözünü ettiğiniz Petrus Celileli bir balıkçıydı. Kutsal ruh aracılığıyla ona gök cisimleri, dünya gibi yanacak ve çözülecek bilimsel konular hakkında konuşması için ilham verdi. Bilimsel teoriler Petrus'un bahsettiği şeyi açıklayamaz, tam olarak yorumlayamaz. Ama insanlar kutsal ruh tarafından taşındıkları gibi Tanrı'dan konuştular.
Doğru. Evet.
Tamam. Ayrıca Amos kitabının tarihsel arka planı ve yazıldığı zaman hakkında sizden bir cevap almak istiyorum. Amos'un Kuzey Krallığı'yla İsrail Krallığı'yla konuştuğundan bahsettiğiniz, şimdi bilmemiz gerekiyor. Bu tarihi olaylar bu krallıklarda ne zaman ve hangi dönemde gerçekleşti?
Şimdi ilk ayet şöyle diyor. Tekoa'nın çobanları arasında yer alan Amos'un Yahuda kralı Üzziya'nın zamanında ve İsrail kralı Yoaş'ın oğlu Yerovam'ın günlerinde İsrail hakkında gördüğü sözleri. Söz bize Uzziya'nın Yahuda kralı olduğunu söyler ve Yerovam'ın İsrail kralı olduğunu. Aslında bu iki kralın günleri refah günleriydi. Bu iki krallıkta insanların zevk aldığı lüks, insanları ahlaki kirliliğe sürükledi. Tarih boyunca şunu fark edebiliriz. Bir ulus ne zaman yükselse, ahlaki çöküş ve de bozulma, bu ulusun ya da imparatorluğun çöküşü ve sonuyla birlikte başlar. Böylece Amos zor bir döneme gelmişti. Lüks ve refah hüküm sürdü fakat ahlaki durum göreceğimiz gibi oldu. Bu kehanet de kötüleşiyordu. Bu iki kral yaklaşık olarak yirmi yedi yıl boyunca birlikte hüküm sürdü. Bu dönemde Amos, milattan önce yedi yüz elli civarında peygamberlik etmiştir. Tabii ki Kuzey Krallığı'nın İlyas ve Elişa gibi büyük peygamberleri olduğunu biliyoruz. Amos, Elişa'nın ölümünden yaklaşık otuz yıl sonra gelmiştir ve böylece Rab, İlyas ve e, Elişa'yı mucizeler, işaretler ve harikalar eşliğinde göndermişti ama Amos Tanrı'nın açık sözünü teslim etti. İnsanların vicdanına hitap etti. Önce de söylediğimiz gibi o depremin peygamberiydi. Günah içinde yaşayan insanlar için Tanrı'nın yankılanan sesiydi.
Yine bu peygamberliği karakterize eden ilkelerden biri atıfta bulunduğunuz ayette açıktır. Yahuda Kralı Uziya'nın günlerinde ve İsrail Kralı Yoaş'ın oğlu Yerovam'ın günlerinde. Bu peygamberliğin özelliklerini tarihsel olarak belirleyebilecek bir şey söylediği gibi depremden iki yıl önce. Bu deprem hakkında biraz bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Kutsal kitapta bu depremin tarihsel bir nokta olduğuna dair bir referans var mı?
Bazıları Üzziya'nın tütsü yakmak için en kutsal yere gittiğine dair onaylı bir bilgi olmadığını iddia ediyorlar.
Deprem meydana geldi. Bu gerçek olamayacak kadar garip olmazdı. Ve eğer öyleyse en kutsal yere gidip bir deprem meydana gelen bir pekülatörle, en kutsal yere gidip onun yüzünden yer sarsılan kutsal kişiyi karşılaştırabilirim. En kutsal yere giden kutsal olan, çarmıhta öldüğünde Rab İsa Mesih'tir. O en kutsal yere kendi kanıyla girmiştir. Evet, kutsal kitap, tapınağın perdesinin yukarıdan aşağıya doğru ikiye ayrıldığını bize söyler ve de kayalar bir deprem sebebiyle ayrılmıştır.
Doğru.
Yüzbaşı ve onunla birlikte olanlar, İsa'yı koruyanlar, depremi ve de olanları gördükleri zaman gerçekten de bu Tanrı'nın oğluydu demişlerdi. Kutsal yerlere yasa dışı bir şekilde giden ve de bir deprem meydana gelen Uziya ile bizim adımıza bir öncü olarak giden Mesih ve sonucunda kayaların bölünmesi arasında bir fark vardır. Evet.
Tamam. Ayrıca Tanrı'nın kötülükle başa çıkma ve ortadan kaldırma şekliyle ilgili bir cevabım olmasını istiyorum. Bu kitap aracılığıyla Rabbin İsrail ve Yahuda ile birlikte bazı komşu ulusları kötülükleri ve günahları sebebiyle yargıladığı açıktır. Bu Tanrı'nın anlık kararı mıydı yoksa tövbe ederek kendine geri dönmelerine izin vermek için onları daha önce uyarmaya mı çalıştı? Bu sorunun cevabını istiyoruz.
Aslında Tanrı yargılamada acele etmez, acele etmiyor. Biri günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesiyle Luka on beşteki koşan baba arasında karşılaştırıldığında geri dönen oğlunu karşılamak için bu yüzden tövbe edip eve döneni karşıladığında yargılamaya gittiğinde koşar, günün serinliğinde yavaşça yürür. Tabii ki oldu. Tanrı onlara e, e, tövbe etmeleri için birçok fırsat vermişti. Bu kitap aracılığıyla Tanrı'nın ne kadar sabırlı olduğunu öğreneceğiz ama Tanrı'nın yargısının onun doğruluğunun bir özelliği olduğunu anlamamız gerekiyor. Tanrı doğrudur. Bu onun doğasıdır. Eğer Hoşea'daki sevgisi hakkında çalıştıysak, Amos'taki doğruluğu hakkında çalışacağız. Aslında bu iki özelliği birbirinden ayıramayız. Tanrı, Tanrı sevgidir. Tövbe edene iyilik ve lütuf gösterir. Yine de biri geri dönmemekte ya da tövbe etmemekte ısrar ettiğinde elbette yargılanacaktır. Bunun farkında olmamız gerekir.
Tamam. Tamam. Tanrı'nın kutsallığı günahın ortadan kaldırılmasını gerektirir ama aslında insanları tövbeye yönlendirmek için uzun süre bekler.
Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
Amos isminin anlamını bilmek istiyoruz.
Amos ne anlama geliyor?
Amos, yüklü ya da yük taşıyan anlamına gelmekte. Bunu iki anlamda anlayabiliriz. O, Tanrı'nın sözünü taşır. Tanrı'nın sözü aslında çok ağırdır. Bununla onun derin anlamları olduğunu kastediyorum. Tanrı'nın sözünü taşıyan kişi yani. Bu böylesine büyük bir sorumluluk. O yüklüdür. Böyle büyük bir yük taşıyor. Ama aynı zamanda Amos'un halka iletmesi gereken Tanrı'nın sözü yargı olduğu için ağır bir yük olduğu gibi onun için de ağır bir yüktü. Örneğin Amos yedi ayet, ayet ikiyi okursak eğer Amos Rab'be e, şöyle cevap verir. Lütfen affet. Yakup nasıl ayakta durabilir? O kadar küçük ki insanlara, evet insanlara zayıf olduklarını ve Rabbin ağır elini kaldıramayacaklarını söyleyerek yalvardı.
Onlara yalvardı.
Böylece Amos halk için şefaat ediyordu. Evet, Tanrı'nın sözünü taşıyordu ve bu onun için bir yüktü. Bir yargı mesajı vermek zorundaydı ve bu çifte yüktü.
Tamam, teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yeni bir kitap okuduğumuzda Yeruşalim'den yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Tekoa'dan Amos olan yazarı tanımıyoruz sadece. Ayrıca onun bir çoban ve çınar inciri çiftçisi olduğunu da öğrendik.
Yeruşalim.
Basit bir adamdı ama Rab ona bu mesajı verdi. Ama aynı zamanda bu kehanetin veya kitabın bölümlerini de bilmek istiyoruz. Yeni bir kitap okumaya başlayan herkesin kitabın ana konularının bölümlerini bilmesi gerekir ki maksimum faydayı elde edebilsin. Buyurun lütfen.
Yani Amos'un dokuz bölümü vardır. Onları şu şekilde ayırabiliriz. iki, dört ve üç. Evet, böylece hepsi dokuz bölüm. İlk iki bölüm birbirini izleyen sekiz halka karşı olan yargıdır. Bu bölümleri incelediğimiz zaman bu halkları tanıyacağız. Rab bu ulusları yargılayacaktır. Bölüm üç, dört, beş ve altı. Hepsi sözle başlayan üç mesajdır. Duyun. Rabbin sözünü duyun. O zaman yedi, sekiz ve de dokuzuncu bölümler birbirini izleyen beş görümdür. Kitap ya da peygamberlik her zamanki gibi kutsama ve yücelikle kapanır. Mesih'in sadece bu dünyada değil, onun tüm evrende hüküm sürdüğü gün.
Tamam, halkına hükmettiğinde İsrail'in kralı olacaktır ve tüm yeryüzüne hükmettiği zaman büyük bir tanrı olacaktır.
Doğru. Tüm dünyada insanın oğlu olmak.
Yine alışkın olduğumuz gibi herhangi bir kitabı incelerken çok tekrarlanan kelimeleri vurgularız. Bu kitapta tekrarlanan kelimeler nelerdir?
Yani bu kitabı okurken çünkü Rab böyle diyor ifadesinin on dört kez tekrarlandığını fark edeceksiniz ve Yine kelime suçluluk. Evet. iki çarpı yedi olan on dört kez tekrarlanır. Göreceksiniz ateş kelimesi dokuz kez tekrarlanır. Onun yargı bildiren bir peygamber olduğu apaçıktır.
Yargı.
Evet, yargı. Yine ifade Rab Tanrı'nın bana gösterdiği şey budur. Dört kez tekrarlanır ve son olarak bu kelimeyi duy. Dört kez a, tekrarlanır. Okumaya ve çalışmaya değer olan bir kitap. Uyarılarından, yüreklendirmelerinden, teşviklerinden ders çıkarmalıyız.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bu çok kutsanmış bir girişti. Bu bizi Amos'un peygamberliğinin daha derin bir anlayışına götürecek. Bölümümüzün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Önümüzdeki bölümde buluşacağız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümden öğrendiğimiz gibi Amos'un bu kitabı yargılayıcı bir kitaptır ve günahın ortadan kaldırılması Tanrı'nın duasıyla orantılıdır. Tanrı kutsaldır. O kutsal ve doğru. Evet, elbette Tanrı sevgidir. O sevgidir ve insanın kurtuluşu için her şeyi hazırlamıştır. Tanrı sevgidir. Oğlunu çarmıha gerdi. Böylece günahkarlar günahlarının kefaretini alabilir. Yine de size şunu söylemek istiyorum ki insanı çağıran, onu bekleyen bu sevgi dolu Tanrı aynı kutsal Tanrı'dır. Mesih'in işini ve çarmıhta vahyedilen Tanrı'nın sevgisini kabul etmeyen herkes Tanrı'dan yargı beklemek zorunda. Sevgi dolu Tanrı'nın mesajlarını ilham eden ulus eski ahitte kendini yargılamaya çağırdı. Ayrıca Mesih'i reddettiği için gelecekte yargıya uğrayacaktır. Evet sevgili izleyiciler, Mesih'in sizin için çarmıhta öldüğünü, Tanrı'nın size olan derin sevgisinin bir ifadesi olarak söylemek istiyorum. Ama sizi seven Tanrı ona dönüşünüzü bekliyor. Sevgisini reddettiğinizde öfkelenen aynı doğru ve adil Tanrı'dır. Bu sebeple Mesih'i kabul edin. Baba sevgisinin tadını çıkaracaksınız o zaman. Sevgisini kaybetmemek, öfkesiyle karşılaşmamak için onu kabul edin. Yeni bir bölümde ve Amos kitabında tekrar çalışmaya başlayıncaya dek Rab sizlerle olsun.
قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع.
قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. كلمهم عن يسوع، صلي لهم بالدموع، بحياتك اشهد له وبصوتك المسموع. كلمهم عن يسوع، صلي لهم بالدموع، بحياتك اشهد له وبصوتك المسموع. قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. قم نادي وقول لهم ده مات من أجلهم، وزي ما غيرك جاهد في ربحهم. قم نادي وقول لهم ده مات من أجلهم، وزي ما غيرك جاهد في ربحهم. قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. قم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. قم نادي بكلمته، بحنانه بمحبته، ولا خوفك يمنعك ده الكل بنعمته. قم نادي بكلمته، بحنانه بمحبته، ولا خوفك يمنعك ده الكل بنعمته. قم نادي للتعابة بالتوبة وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. قوم نادي للتعابة بالتوبة والرجوع، وقرب من الغلابة وعرفهم يسوع. من قلبك حبهم وقدر ذلهم، وتمم خدمتك بحياتك وسطهم. من قلبك حبهم وقدر ذلهم، وتمم خدمتك بحياتك وسطهم.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.